Herkese Fethiye'nin en yüksek dağı olan 1969 metre yükseltiye sahip olan Babadağ'ından merhabalar. Şu anda Babadağ'ın 1700 metre yükseltisindeyiz. Hemen şu görmüş olduğunuz yer Ovacık. Şu görmüş olduğunuz yerde Fethiye Ovası ve karşınızda da bakın şurada Fethiye sahili ve Çalış'ın olduğu yerler görünmektedir. Şu görmüş olduğunuz dağ da Fethiye'nin ikinci yüksek noktası olan, ikinci yüksek dağ olan Mendos Dağı. Hemen şurası da Mendos Ovası diye geçiyor. Orası bir dolin diyebiliriz. Uvala da diyebiliriz oraya. Ve bulunmuş olduğumuz nokta seyir terası. Burada teleferik var. 1700 metre yüksekliğe sahip olan bir yer. Bakın buradan teleferikler kalkış noktası. Burası 1700 metrede. Yaklaşık 100 metre deniz seviyesinin 100 metre yüksekte iniyor. Yani yaklaşık bir 1600 metre bir irtifa farkı var bu teleferik yolculuğunda. Bulunmuş olduğumuz yer az önce dediğim gibi Babadağ, Fethiye'nin en yüksek noktası 1969 metre ama bu teleferik noktası 1700 metrede yapılmış. Burada güzel seyir terası var. Burada kantin var. Alışveriş yapabileceğiniz. Burada kafeler var. Güzel bir yer. Buraya polis evinin yolunu takip ederek hemen zaten polis evinden 300 metre gittikten sonra yolun solundan Babadağ levhasını takip ederek buraya gelebilirsiniz. Yol yarı asfalt yarı parke. Yani yolları güzel. Onu söyleyebilirim. Ayrıca burası da paraşütçülerin atlamış olduğu da nokta. Buradan atlıyorlar. Şu an bakın gökyüzünde paraşütler bulunmaktadır. Şu anda gökyüzüne bakın. Paraşütler fazla ancak güneş yansıdığı için net göremeyebilirsiniz. Fethiye'nin dünya ünlü Babadağ'ından görüntüler. Bir paraşüt yeni buradan kalkış yaptı. İnsanlar burada fotoğraf çekiliyor. Yerli yabancı birçok turistin uğrak yeri burası. Ve harika bir manzara. Karşısı Gemiler Adası. Hemen orada Gemiler plajı da var. Günlük Ölüdeniz'den tekne turları oralara uğruyorlar. Ve teleferin yolculuğu. Karşı tarafta Kayaköy. Kayaköy polyesi orası. Ve harika bir manzara. Fethiye yol düşen herkesin buraya gelip bu güzellikleri görmesini tavsiye ederim.